sekiz Kasım iki bin altı, saat sıfır iki sıfır bir. Bebeğim, bu parça senin için. Birdenbire girdin hayatıma, günden güne bağlandım sana. Unutmuşken her şeyi bir anda karşıma çıkıp da umudum oldun. Seninle yeniden doğdum, kaybolan bir beni yeniden buldum. Ben ilk defa hayal kurdum, anladım ki aşık oldum. Elimi tut bırakma ölene dek bir an bile. İnan ki yerini tutmaz hiçbir şey ve hiçbir kimse nafile. Seninle dolu bu kalpte başka yer yok artık sevgilim. Tarifi imkansız bir şey var, o da kalbimdeki sevgidir. Sana öyle alıştım ki yüzünü görmeden duramıyorum. Bana öyle karıştın ki sensiz hayal bile kuramıyorum. Nasıl anlatsam bilemiyorum, sen olmazsan yaşamıyorum. Ben her gece adınla uyumaya çalışıp her sabah adınla uyanıyorum. Gölgene bile hasret kalır oldum, sensiz her saniye beni boğdu. Bana huzur veren tek kadın oldun, seni bulmuşken kaybetmem. Uzakta olsam fark etmez, bunu bil ben seninim kırmızı meleğim. Nefesine bile muhtacım bebeğim, ölsem bile seni terk etmem. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Kanım canım yarım benim, bu gece neden yanımda değil? Gözlerimden uyku akıyor, uyuyamam, elimde değil. Neden mi yazıyorum? Çünkü çok özledim bebeğimi, çok özledim hediyemi, çok özledim meleğimi. Evet. Belki de senden önce ilk sandım, beni bir kaltaktan kıskandın. Dün gece gözlerim ıslak yazdım, bu track sana aşkımın ispatı. Bak işte bunu ilk defa yapıyorum, çünkü bu duyguyu ilk kez tadıyorum. İlk kez bu kadar içten yazıp ilk kez yürekten okuyorum. Senin için bunu da başarır, ölene dek yanında yaşarım. Atla değil uçakla yarışır, çırılçıplak bıçağa koşarım. Geride kalan o kaşarın hanıma sıçarım. Yapılan her şey kasıtlı, senden başkası yalan artık bana bebeğim. İsmin alnıma yazılmış. Üç beş kaltağa kandım, boka battım. Dün gece kalbime tokat attın sen. Yüreğimi söküp de sayfama bastım. Kaleme gerek yok, geçmişi astım ben. Silip attım ben, sana mahkum ben. Senin oldum artık, anla bunu. Ömrümün sonuna kadar anlatırım kalemimi kağıda bulup. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Dün de sen, bugün de sen, yarın da sen, umut da sen, hayalde sen, yakanda sen, acımda sen, yasımda sen, huzurda sen, günümde sen, gecemde sen, içimde sen, dışımda sen, ölümde sen, yaşamda sen, yaşamda sen. Kırmızı meleğim, kırmızı.